Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü'nün ulusal koordinasyonunda faaliyet gösteren kalkınma ajanslarının temel amacı bölgesel kaynak ve potansiyelleri ülke ve dünya ekonomisine kazandırmaktır. Bu minvalde bu hedefin en önemli araçlarından birisi olan girişimcilik potansiyelini artırmak için bölgemizde Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı Girişimci Geliştirme Merkezi programını geliştirmeye başladık. Bu program kapsamında konunun duayenleriyle birlikte çalışıyoruz. Bugün itibariyle bu programımıza start vermiş olduk. Bu programın öncelikli hedeflerinden bir tanesi de genç girişimciliği geliştirmektir.
Girişimcilikle ilgili birçok iş fikrim vardı. Şu an bir tanesinde tam belirleyici oldu. Küçüklükten beri hayalimdi bir girişimci olmak. Bir sürü seminere katıldım ve son olarak DOĞAKA'ya katılım sağladım. DOĞAKA'da şu anki iş fikrim fizibilite aşamasında. Bunun devamıyla ilgili DOĞAKA'dan başvurularımı yapıp oradan devam edip olumlu sonuçlar almayı düşünüyorum.
Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı bünyesinde oluşturduğumuz Girişimci Geliştirme Merkezi bünyesinde iş fikirleri olan akademisyenler, girişimciler ve teknoloji şirketlerini projelerini hayata geçirebilmek için ihtiyaç duydukları ticarileşme sürecine kadar olan tüm destekleri bu merkez bünyesinde sağlayacağız.
Hedefinizi belirleyin. Adım adım o hedefe doğru ilerleyin ama asla o hedefinizden vazgeçmeyin. Örnek vermem gerekirse ben de bir girişimciyim. Bu yolda başıma birçok şey geldi. Düştüm, kalktım ama asla hedefimden vazgeçmedim.
Daha önceki kurduğum işletmelerde, ortaklıkla yola çıktığım işletmelerde farklı nedenlerden dolayı, zorluklardan dolayı 1, 2, 3 kez denedim, olmadı. Yürütemedim, yapamadım. Ama son olarak İskenderun Teknik Üniversitesi Teknopark'ta 4. şirketimi kurdum ve şu an devam ediyorum şirketimde. Akademisyenlikte girişimcilik aslında çok önemli bir şey. Bizler akademisyenler olarak mutlaka ama mutlaka hem uygulamanın içinde hem de sahada olmamız gerekiyor ki öğrencilerimize de örnek olabilelim.
Kendimin de farklı farklı fikirleri var. Şu anda mobil yazılım ve görüntü işleme üzerine çalışıyorum. İleride bu iki alanı birleştirerek kafamdaki fikirleri DOĞAKA sayesinde girişime dökmek istiyorum.
Bugünkü konferans bana çok şey kattı. Bundan önceki konferansa da katılmıştım zaten Doğaka'nın. Beni daha çok motive etti. Burada seminer veren hocalarım olsun, işte burada öğrenciyken gelip daha sonra bir girişimci olan arkadaşımız vardı. Beni gerçekten çok etkiledi.
Derdimiz girişimci zihin yapısını desteklemek ve bu projede de tam da bu şekilde girişimci zihin yapısını destekleyeceğiz. Çözümleri, problemlere geliştirilen çözümleri destekleyeceğiz. Hep birlikte yol alacağız. Ben de bir girişimciyim, ben de bir mentorum aynı zamanda. Umarım çok güzel çalışmalar, çok faydalı çalışmalar gerçekleştireceğiz.
Bir girişimcinin en büyük sermayesinin psikolojik sermaye olduğunu düşünüyorum. Azim, sabır, umut ve yaratıcılık. Merkezimizde bu doğrultuda girişimcilerimiz bu konuda destekler alacaktır. Unutmayın, önemli olan girişimci olmak değil, girişimci ruhu bulmak.
Merhabalar, girişimcilik konfor alanınızdan çıkıp harika fikrinizi hayata geçirme sürecidir. Fikrini hayata geçir sloganıyla hayata geçireceğimiz Girişimci Geliştirme Merkezi programına başvurularınızı bekliyoruz.
Bu merkezde girişimcilerle birlikte markanızı nasıl korursunuz, patentinizi nasıl korursunuz bu konularla ilgili eğitimler vermeyi planlıyoruz. Girişimcilerin çıkmış olduğu yolculukta marka tescili ve patent tescili çok önemli. Dolayısıyla işin en başında başlanması gereken kısım bu taraflar. Biz de bu anlamda kendilerine destek olmak istiyoruz.
Sizinle bu Doğaka'nın projesinde mentorluklar ve bir seri eğitimler yapacağız. Sizden istediğimiz şey aslında çok basit. Sadece ve sadece düşünmenizi, hayal kurmanızı istiyoruz. Hem kendiniz için, hem yakın çevreniz için, hem ülkeniz için acaba neyi daha iyi yapabilirsiniz? Hangi problemlere çözüm üretebilirsiniz? Bunları biraz düşünmenizi istiyoruz. Bunları biraz düşünüp daha sonra da bunları bir proje haline getirmenizi, şirketleşmenizi, ticarileştirmenizi istiyoruz. Çok çok zor şeyler değil bunlar. Düşünün, hayal edin ve gelin. Gelin sizin o hayalinizi hep beraber ticarileştirelim. Sizin o hayalinizi hep beraber ürünleştirelim. Sizin o hayalinizi hep beraber gerçekleştirelim.
Kalkınma Ajansları'nın 2022 ve 2023 genç istihdamı hedefi doğrultusunda gençlerimizin kendi işlerinde istihdam edilmesi öncelikli hedeflerimiz arasındadır.